Devletimizin verdiği imkanlar, uluslararası fonlar ve girişimcilikle ilgili her türlü fırsatı biz şehrin ayağına getirdik. Bu vesileyle hem şehrin girişimci ruhuna hem esnafımıza, devletimizin ve uluslararası fonların ne olduğunu, nasıl olduğunun eğitimini, gerekli sertifikalarını verip akabinde bununla ilgili yapılacak projelerin yazılmasını sağlayacağız. Hedefimiz budur. Ekonomik gelişmişlikle alakalı uzun süredir bütün herkesin, öncelikle Ticaret Odası Başkanımızın ve diğer siyasi partilerin, muhtarların, sayın vekilimizin ve diğer Tokatlı milletvekillerinin özelinde organize sanayi bölgesi meselesi. Bununla ilgili bütün siyasi partilerle beraber Ankara'da ciddi girişimlerde bulunduk ve bulunmaya devam edeceğiz. Bu anlamda Turhal'ın bir fırsatı var. Organize sanayi bölgesinin genişleme fırsatını yarın bir daha elde edemeyeceğiz diye düşünüyoruz. Çünkü şu anda üç tane yatırımcımız yarın O S B'nin genişleme alanıyla beraber yatırımlarını yapacak ve Turhal Şeker Fabrikası'nın bugüne kadar ürettiği tüm değeri sadece bir yılda tamamlayacak bir ekonomik gelişmişliğe sebep olacak. Ve buradan açık çağrıda bulunmak istiyorum. Turhal'ın geleceğiyle ilgili bizimle beraber ekonomik gelişmişliği sağlamak için var mısınız?